Bana en fazla gelen sorulardan bir tanesi Amerika'da yaşayan bir Amazon satıcısı olarak günlük hayatımın aslında nasıl olduğu, neler yaptığı, bir günümün nasıl geçtiği merak ediliyor. Ben de arkadaşlar bugün sizlere Miami yolunda bir vlog hazırlamak istedim. Neden Miami'ye gidiyoruz? Çünkü bugün bir markayla fiziksel bir toplantı yapacağız. Kanalın eski izleyenleri ve takipçileri bilirler ki biz Amazon'da Brand Direct Wholesale modelini yapıyoruz. Yani direkt olarak ürünlerin yetkili olarak markalardan alınıp Amazon'da satılması üzerine bir model. Brand Authorization Letter, yani marka onay belgesiyle ürünlerde bayiliğimiz oluyor. Yani dealership dediğimiz statümüz oluyor. Dolayısıyla bugün biz de Tampa'dan yola çıktık. Yaklaşık bir dört buçuk beş saatlik bir mesafede olan Miami'ye doğru yol almaktayız şu an. Amazon'da özellikle uzun süreli ve ben evet bu platformda dolar kazanmak istiyorum, satış yapmak istiyorum, uzun süreli var olmak istiyorum diyen bütün satıcının aslında geldiği bir model bu. Brand Direct Wholesale ya da Private Label yapılıyor genelde. Dolayısıyla biz de bugün bir markayla görüşmek üzere Miami'ye doğru gidiyoruz. Şimdi markalarla gelen sorulardan bir tanesi bu. İlla fiziksel olarak mı sizin görüştüğünüz gibi görüşmemiz gerekiyor? Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Nasıl markalarla görüşeceğim? Arkadaşlar şöyle, markalarla genelde hatta yüzde doksan oranında bizim anlaştığımız ve çalıştığımız markalarda aslında fiziksel olarak bir toplantı yapmıyoruz. Genel olarak toplantılar Zoom üzerinden online bir şekilde ilerliyor. Ama bazı markalarla da fiziksel olarak görüşebilme imkanına sahibiz. Yakınlıktan dolayı tamamen bu da. Dolayısıyla hani Türkiye'de yapıyorsunuz diye bu modeli yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Fiziksel toplantılar genelde nadir oluyor. Ancak biz bu markayla uzun süredir iletişimde olduğumuz için direkt olarak onların daveti üzerine bugün Miami'ye doğru yola çıktık. Markayla görüşeceğiz. Onların fiyatlarını ilk önce inceleyeceğiz ve fiziksel bir toplantıda olduğu için biraz daha özel fiyat alıp alamayacağımızı aslında öğrenmiş olacağız. Amazon'da yani şu noktada zaten online arbitrajın, retail arbitrajın çok uzun süreli ve sürdürülebilir olmadığını önceki videolarda yeterince anlattım. Dolayısıyla bu video biraz daha vlog tadında olacak. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, güneşli bir Miami sabahından tekrardan herkese selamlar. Dün markayla direkt olarak görüşme sağladık ve onların üretim merkezini inceledik aslında. Bizi oraya davet ettiler. Oldukça geniş kapasiteli bir üretim merkezine sahipti. Amazon'da belli S K U'larda çok fazla satan ürünleri olan bir üretici marka aslında bu. Yani farklı farklı alt markası var ama aynı üretici firma üzerinden çıkıyor. Yani farklı markaların bir çatı altında toplanmış hali gibi düşünebilirsiniz. Ben üretim merkezinden fotoğrafları buraya koyuyor olacağım. Orada elverişli bir alan olmadığı için direkt olarak bir video çekemedim ama kesit halinde zaten videoya ekliyor olurum. Markanın fiziksel görüşme dahilinde bizlere sunduğu avantaj aslında şu oldu.
Normalde belli başlı ürünlerde minimum sipariş limiti olan bir marka. Ancak bu minimum sipariş limitini bizler için biraz da alt seviyeye indirdi. O da bizim için farklı farklı ürünlerde bir order, yani bir sipariş üzerine aynı ürünü almak yerine farklı farklı ürün alıp ürün çeşitliliği sağlamamız için faydalı oldu. Aynı zamanda maliyet başına ürünlere verdiği fiyatta da yaklaşık yüzde on beşlik bir indirim sağladık. Hani bu Amazon satışlarında bize çok büyük bir etki sağlayacak. yüzde birlik bir karın artmasının bile yılın sonunda Amazon'da bilançoya ne kadar olumlu yansıdığını iyi Amazon satıcıları bilecektir zaten. Dolayısıyla bu da bizim için çok olumlu oldu Miami toplantısında. Bundan bahsetmiştim. Siz Türkiye'de yaşıyor olabilirsiniz, Amerika'da yaşamıyor olabilirsiniz ve markalarla anlaşamayacağınız anlamına bu gelmez. Sonuçta markalarla online olarak görüşmeler sağlanıyor. Ancak bizim böyle denk geldiği için diyeyim, markayla görüşme fırsatımız oldu. Bu tarz özel anlaşmaları dediğim gibi mailin yanında görüşmelerde arayarak ya da Zoom olarak da sağlıyor, sağlayabiliyoruz. Videonun çok fazla böyle bir yerde sabit kalıp da benim size bir şey anlattığım şekli ilerlemesini istemiyorum. Sonuç olarak vlog olacak dedik. Şimdi markayla anlaştık. Keyifler çok yerinde, moraller üst düzeyde. Biraz size Miami'yi de göstermek istiyorum. Mekanları, gittiğimiz yerleri vesaire. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar şu an Miami'de Little Havana, yani Küba mahallesindeyiz. Burada Küba'ya özgü birçok farklı farklı restoranlar, kafeler, pro dükkanları vesaire var. Biz buraya gezeceğiz. Aynı zamanda size de göstereceğim. Bence ilginç olacak. Başlayalım. Evet arkadaşlar, Miami yılın on iki ayı her zaman güneşli olan tropikal iklime sahip bir yer. Dolayısıyla hava da çok sıcak. Dün güzel bir anlaşma sağladık. Onu biraz kutlamak istiyoruz. Şimdi biraz havuz keyfi yapacağız hep beraber.
Evet, şimdi de Miami'de Vinsania Müzesi'ndeyiz. Burası eski bir milyarderin kendine ait yapmış olduğu evlerden bir tanesi ama tarihi bir değere sahip. O yüzden biz de burayı biraz gezdik. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim şöyle bir etrafı size göstersin çok kısa. Böyle burada geziyorken tarihten günümüze insanların yapmış oldukları yapıları görünce aslında insan şu an ne yaptığını sorguluyor. Biliyorsunuz şu an Amazon'dayız. Amazon işini yapıyorum. Ve insanların kendine yanlış soruları sorduklarını fark ettim aslında. Herkes neden yapıyorum, neden bu modeldeyim gibi soruları sorarken aslında yanlış soruları belki de kendilerine soruyorlar. Neden değil de nasıl diye sorsalar belki daha anlamlı olabilir. Nasıl Amazon'da başarılı olabilirim? Neden böyle düşünüyorum? Tam olarak şundan dolayı aslında. Şu an benim burada olmamı sağlayan bir cumartesi günü. Cuma'dan Miami'ye geldik. Marka görüşmesinden çıktık. Şu an buradayız. Ondan önceki aylarda başka yerlerdeydim. Yani beni bir yere bağlı kalmadan nerede olursam olayım para kazandıran bir işi yapıyorum. Şimdi bu online işlerde çok fazla istek oluyor. Ama en büyük esneklik aslında şuradan kaynaklanıyor. Benim nerede olduğum çok da önemli değil. Dünyanın neresinde olursam olayım Amazon mağazam sayesinde, sattığım ürünler sayesinde para kazanabiliyorum. Şu an buradayım. Belki önümüzdeki ay farklı bir yerdeyim, fark etmez. Ama bir sistemin oluşturulması ve inşa edilmesi gerekiyor. Eğer iyi işleyen bir sisteminiz varsa, sürdürülebilir olarak bir envanter yapısına sahipseniz, nerede olduğunuz fark etmeksizin Amazon'da gerçekten iyi gelirler elde edebilirsiniz. Çoğu insan da bunu nasıl yapabilirim diye sormak yerine maalesef neden Amazon yapmalıyız, neden eBay yapmalıyım, neden, neden yanlış sorular etrafında kendilerini bir çember altına aldıklarını, çemberin içine aldıklarını fark ediyor. Dolayısıyla da böyle tarihi yerlere gelirken aklıma her zaman ne kadar doğru modeli yaptığımı bir kere daha hatırlatıyorum. Çünkü hayatta zaman en önemli kavram. Bugün bir daha olmayacak. Dün de bir daha olmayacaktı. Dolayısıyla zaman bizler için verilen en önemli hediyeyken bunu en iyi biçimde kullanabilmemiz için illaki iyi bir gelirimizin olması gerekiyor. Amazon da bize bunu sağlayan en önemli araçlardan bir tanesi bence e-ticaret dünyasında. Başka Amazon kadar büyük bir topluluk, daha doğrusu platform var mı? Yok.
Pazar hacmi olarak. Dolayısıyla çok fazla bu sektörde yanlış iş modelini yapıp Amazon olmuyormuş diyen insan var. Hangi modeli yapıyorsun diye sorduğum zaman dropshipping yapıyorum, online arbitraj yapıyorum, retail arbitraj yapıyorum. Yani bizim aylar önce, yıllar önce belki bıraktığımız modelleri yapıp Amazon'un olmadığı konusunda demotive ediyorlar kendi kendilerine. O yüzden bence bu ve bundan önceki videolar buna ışık tutuyor. Çünkü sürdürülebilir olarak uzun dönemli bir yapı inşa etmek istiyorsak markalarla çalışacağız arkadaşlar. Markalardan gerçekten yetki alarak, onların yetkili bayisi olarak ürünü her platformda satabilirsiniz. Sadece Amazon için de değil. Dolayısıyla doğru ve mantıklı kararları verenin kazandığı bir yapı Amazon. Bu vlogda da sizlere biraz hem bir günümü nasıl geçirdiğimi anlatmaya çalıştım, hem de neden Amazon'u yaptığımı ve nasıl yaptığımı görmüş oldunuz. Bu tarz vlog içeren videoların devamını görmek isterseniz bana bunu videonun yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın. Sizden gelen like'lar bizim için en büyük motivasyon. Yaptığımız işin de en büyük benzini diye nitelendirebilirim. Sorularınızı her zaman yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına ben ve ekip arkadaşlarım sık sık bakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.